Wow! Evet, bu egzersizde özellikle içimizdeki o negatif duyguları, stresi dışarı atmış olacağız. Özellikle sesli ifade ettiğimizde çok daha etkisi artıyor diyebilirim. İsterseniz sessiz de yapabilirsiniz. Toplam on tekrar yapacağız üç setten. Hazırsanız başlayalım, içimizdeki o tüm duyguları dışarı yansıtalım, olur mu? Hadi bakalım. Wow! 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 Evet, derin bir nefes alalım. Tekrar başlıyoruz. Daha da abartalım hatta şimdi. Wow! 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 Uh! <laughs> Detone olmuş olabilirim. <laughs> Uh! Evet, sıra üçüncü sette. Başlıyoruz. Wow! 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 Evet, şimdiki egzersizde özellikle e, yüzümüzü hem rahatlatacak hem de canlandıracak bir egzersiz olacak. Elini yumruk haline getirmeni istiyorum. Özellikle işaret parmağımızla e, orta parmağımızı kullanacağız. E, burun kanatlarımızdan alnımıza doğru bir yol çizdiğimizi düşünün. Hafifçe baskı uygulayabiliriz. Evet, şimdi burun kanatlarımdan alnımın ortasına geldim. Şimdi şakaklarıma doğru, yanlara doğru geçiyorum ve hafifçe yukarı kaldırıyorum. Evet, tekrar burun kanatlarıma geldim. Hafifçe baskı uygulayarak bir yol çiziyorum alnımın ortasına doğru. Yanlara doğru geldim ve hafifçe yukarı kaldırdım. Şimdi üçüncüsünde şakaklara doğru gelirken elimizi, avucumuzu bu şekilde açacağız. Hadi bakalım. Yine burun kanatlarındayım. Alnımın merkezine doğru geldim. Açarken avuç içlerimle açıyorum. Evet. Şimdi yeni setteyiz. Yine elimi yumruk yaptım. Burun kanatlarımdan alnımın ortasına doğru geldim. Yanlara doğru açtım ve şakaklarımı yukarı doğru gönderdim.
Yine burun kanatlarımdan alnımın ortasına doğru geldim. Şakaklarıma doğru yönlendim ve hafifçe yukarı doğru kaldırdım. Evet, şimdi avuç içlerimizi açacağız, unutmayın. Tekrar alnımın ortasına doğru gidiyorum ve açarken avuç içlerimle birlikte açıyorum. Harika. Şimdi derin bir nefes al bakalım. Ve ver. Tekrar elimiz yumruk halinde olsun. Tekrar gidiyoruz bakalım. Alnımızın ortasına, sonra şakaklara doğru ve yukarı. Burun kanatlarından başlıyoruz. Alnımızın ortasına doğru, sonra şakaklara doğru ve yukarı. Ve son kez burun kanatlarından alnımızın ortasına doğru ve avuç içleriyle gönder. Gel bakalım parmaklarını tam alnının merkezinden yanlara doğru, şakaklarına doğru gönder. İstersen piyano çalar gibi de yapabilirsin bu şekilde. Ya da istersen dikey şekilde de gerçekleştirebilirsin vuruşlarını. Evet. Hadi bakalım bir daha yapalım. Şimdi de yukarı dikey şekilde yapabiliriz. Evet.